Bazı hikayeler mutlu sonla bitmez. Bazı kahramanlar hiç mutlu olmamıştır. Maximum Payne, bir polis, bir eş, bir baba, sonra bir kurban, bir katil ve bir hayalet. Bu hikaye, intikamın gölgesinde şekillenmiş bir adamın, suç, acı ve yalnızlıkla yorulmuş karanlık yolculuğu. Her kurşun bir hatıra, her çatışma bir kayıp ve her gece aynı kabus. Bugün, Maximum Payne'in hikayesini anlatacağım. Ama bu sadece bir oyun değil. Bu, düşüşün ve asla tam olarak iyileşememenin hikayesi.
New York. Soğuk, karanlık, acımasız. Bu şehirde herkes bir şeylerden kaçıyor. Ben ise geçmişimden. Maximum Payne adım. Karımı ve bebeğimi kaybettiğimde, içimdeki her şey öldü. O gece evime gelenler, bir deneyin parçası olan sokak uyuşturucusu Walker etkisi altındaydılar. Ve ben artık sadece bir polis değil, intikamın kendisi oldum. Maximum Payne bir trajedinin başlangıcı. Yeraltı dünyasının en karanlık köşelerine indim. Mafya, ilaç şirketleri ve yozlaşmış devlet görevlileri. Hepsini bir bir ortaya çıkardım. Ama ne kadar kurşun sıksam da, içimdeki boşluk dolmadı. Ailemi geri getiremiyordum. Maximum Payne iki düşüş ve aşk. Yıllar sonra polisliğe geri döndüm. Ama geçmiş beni bırakmadı. Mona Say. Gizemli bir kadın, soğuk ama kırılgan. Ve bir katil. Aşık oldum. Ama bu aşk bile beni kurtaramadı. Yolsuzluk daha da derinleşti, düşmanlar çoğaldı. Ve sonunda tetiği ben çektim. Hem kendime, hem de umutlarıma.
Maximum Payne üç kayıp bir ruh. Artık New York'ta değilim. Brezilya, Sao Paulo. Alkol, haplar, kabuslar. Kendimden bile kaçtım. Zengin bir ailenin özel koruması olarak yeni bir işe başladım. Ama geçmişin laneti burada da peşimi bırakmadı. Kaçırmalar, çeteler, kırlı polisler. Yine silahımı çektim. Yine kaybettim. Ama bir farkla, bu kez belki de kurtuluş vardı. Bir antin kahramanın portresi. Maximum Payne sadece bir karakter değil. O bir ruh hali. Acının, pişmanlığın ve adalet arayışının sesi. Kimi zaman yargıç, kimi zaman kurban. Ama her zaman yalnız.
Hayatta her zaman ikinci bir şans yoktur. Ama bazen geçmişinle yüzleşmek, özgürlüğün tek yoludur. Bu karanlık hikayeyi sevdiysen, beğen ve abone olmayı unutma. Maximum Payne'in gölgesinden başka oyun hikayelerinde buluşmak üzere.